Hepinize selam. Bugün sizlerle birlikte Harry Stickman buldum. Yükledim. Hadi şimdi girelim bakalım. <laughs> Boş verin. Yükledim, biraz deneyeyim dedim. Denedim arkadaşlar. Eşki arkadaşlar. Neydi adı? Anladınız siz işte. Yani öyle şey neydi? Ben size baştan anlatayım. Söyleyemedim. İşte şimdi Harry Stickman'ı buldum. Öylesine geziniyordum oyunlar kısmında. Harry Stickman'ı buldum. Yükleyeyim dedim. Ben önce benim tabletim vardı. Telefonum yoktu bu telefon. Tabletim vardı. Tabletimdeyken şey yaptıydık. Ben oynuyordum. Oyun güzel ama. Hatırlamıyorum fazla ama. Arkadaşlar ne yapacağız? Başlayalım yani. Hadi bakalım. Giriyor şu anda. Evet arkadaşlar. Ben burada susacağım. Siz konuşmaları değil.
Oh, you. You're free to go. <laughs> Not really, but you've got a package. Don't get your hopes up. We've already checked it for anything useful. Haven't we, Dave? What? Yeah, <laughs> of course I checked it. I mean, if I didn't check it, I'd lose my job. <laughs> I don't want to lose my job. <laughs> See you around. Free to go. <laughs>
Arkadaşlar ben size o olayı anlatayım İngilizce bilmeyenler için. Ben de biraz anlamadım. Şimdi oradaki polislerin birisi diyor ki, en öndekini gördüyseniz, işte diyor ki buradan seni çıkartacağız diyor. Harry Stickman da bakıyor. Mutlu gülen yüzü. Ondan sonra diyor <laughs> diye gülüyor, şaka yaptı falan diyor. Ondan sonra sana bir paket geldi diyor, atıyor. Ondan sonra biz onu içeriye çekiyoruz. O adamın he he diye gülüşü var ya, onu anlamadım. Önce o zaman sırayla gidelim. Şu dosyaya bakalım. Dosya ne alaka? Hapishane kapısı, pencere. Sırayla gittiğimiz için hapishane kapısı, olmazsa pencere.
<laughs> Başarısız, tepkiniz tıpkı bir heykel gibi. İpucu uyarıyı tıklayarak kendinizi savunabilirsiniz. Başarılı. Dosyayı tekrar yapıyorum. Pencereden bakalım ya ne olacak. Başarısız, ipuçları sıçramadan önce bak. Doğru diyor. <laughs> Şimdi buradaki dosya bitti. N R G içeceği ne ya? Bir bakalım. NRG içeceği yan etkileri şunlardır: Mide bulantısı, baş ağrısı, hızlı kalp hızı ve inme ve veyamış kalp krizi olanakları. Biz herhalde kalpten gittik. <laughs> Arkadaşlar ben size bir şey diyeyim mi? Biz bunları sonra araştırırız. Ben oyunu bitirdim. Onu bitireyim mi? Oyunu bitirelim de siz sonu görün. Bizi içine çekecek. Burada operatör de var. Operatör işte. Bezleme seçiyoruz. Ondan sonra polisleri Lan!
Oh,
Başarısız, nereye gittiğini izlemek İzlemek her zaman iyi fikirdir. Özellikle polislerden kaçıyorsan. Arkadaşlar bize ne oldu şimdi biliyor musunuz? Matkap gibi bir şeyle aşağımızı deldik. Şey yaptık. Orada levyeyi seçtik. Oradaki bir yeri açtık. Bents'ten giderken polisler önümüze çıktı. Ve de biz de kaçmaya başladık. Oradaki şu ileri butonuna basacaktım. Basamadım. Tekrar yapıyorum.
Well,
Bakın. Arkadaşlar az önce ne oldu biliyor musunuz? Biz ne yaptık? Şimdi bakın. Biz matkapı aldık, en baştan başlayayım. Biz matkapı aldık, oradan biri bize bir şey göndermiş. Ondan sonra böyle açtık. Bir yere düştük. Ondan sonra oradaki levyeyi seçiyorsunuz. Ondan sonra gidiyorsunuz. Rent'ten giderken biz polislerin üzerine düşüyoruz. Ondan sonra onlardan kaçarken bu tarafı bana doğru oluyor. Yani nasıl diyeyim size, siz beni göremiyorsunuz ki. Nasıl diyeyim yani, benim tarafım, telefonu ben nasıl tutuyorsam benim tarafım oluyor. Ben telefonu tutmuyorsam diğer taraf oluyor. Anladınız işte siz. Ondan sonra matkapla gidiyorsunuz. Yani matkap demişim ya. <laughs> Ondan sonra gidiyorsunuz öyle. Ondan sonra böyle oklar çıkıyor. İleriye gidene basıyorsunuz. Oradan duvara atlıyor gördüğünüz üzere. Ondan sonra Atladıktan sonra herkes hazırlanıyor. Önüne, kapının önüne bir polis çıkıyor. Herkes hazırlanıyor. Ondan sonra bir şey oluyor arkadaşlar. Herkes hazırlanıyor. Biz de hazırlanıyoruz. Ondan sonra telefonun her yerine dokunabilirsiniz. Dokunursanız böyle eğiliyor. Siz beni göremiyorsunuz ama böyle ben şu anda eğiliyorum. Böyle eğiliyor. Ondan sonra şey işte, anladınız siz işte. Öyle yapıyorsunuz. Ondan sonra dokunuyorsunuz ama her tarafa. Dokunmazsanız mermiler size geliyor. Ondan sonra biz bir tane mermi elimize alıp puf yapıyoruz. Öndeki adamın silahını kırıyoruz. Diğer polisler korkuyor tabi. Bunu sihirli falan falan diyor. O basit. Onu ben de yaparım. Ve şey geldi mi yavaşça mermi alıyorsun, şöyle şak diye silah gibi elini yapıyorsun. Çıkın diye yapıyorsun. Ondan sonra bitiyor işte. Biz de polis arabasını alıp gidiyoruz. Bu kadar yani oyun arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bye bye.